Akşama geleceğim. Evinizde köpek var. Abo abo. Akşama geleceğim. Köpekleri bağla.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Ölüyoruz amına kodum! Değil mi? Hulk ben sana daha geçen verdim kredi kartını. Daha o tişörtlerin taksidi bitmedi ya hanım. E ben de kızayım, ben de sinirleneyim, yırtayım üstümü başımızı. Olur mu öyle ya?
Bana ukala mukala de el üstünde. Tutulmazsam hep kalırım prensesler. Gibiydim ben baba evinde. Gölgeyi hokora sayıyorum.
Belki de başka bir yerde. Nasıl etkilen bak. Şu bak, şu. Tak kalbindeyim. Etkilendin değil mi? Tak bir tane daha. Neredeyim bak bak belli değil. Bak bak nerede. Tak. Bır bır. Olmaz. Yala habibi.
Önce okulunuzu bitirin, işinizi, ekmeğinizi elinize alın, sonra evlenirsiniz. Ama öyle okulu evlenmeden olmaz, okul olmadan öyle. Ha bunlar da benden al.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşak mı geçiyorsun?
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama çocuğu sen kime
Lan bok mu yedim ben? Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Çocuklar bak mahallede top oynuyorsunuz. Benim bahçeme geliyor. Gülleme hep kırıldı. Gülleme gelmesin gari. Atman. Emi? Ay oğlum. Hay yaşa hadi bakalım az ileride oynan. Gülleme kırıyorsunuz. Bak ben hep üzülüyorum. Geceleri ağlayıveriyorum ben. <laughs> Bu ne tiptir amına koyayım.
Aşkım sana bir sürprizim var. Ne hayatım? Odadan çık ben diyene kadar gelme ama. Tamam. Fantazi ha.
Gel.
Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum. Sözün yeminlerin melekler seni bana yazmış, ben sendeyim hep bütün kader seni.
Her boka gülerim ben.
Evin ne kadar düzenli.
Hiç dağınık olmadım ya.
Ya şimdi bunun tuzu az mı ki tadına bakmak lazım. Yok tamam. Yok sadece hani bakmak lazım, ben bakamam, orucum sonuçta. Yok ya. Ama ne yapsak ki, bak domatese bak, of vallahi. Yok yemeyeceğim. Hayır akşama ne yapsak diye. Tamam gidiyorum tamam. Yok. Yok bozmayacaktım yok. Hazır su mu çeşme suyu mu diye hani koklarsam anlarım. Ona bakacaktım. Yok bozma. Aradım aradım Zeus'u. Yok onda da yokmuş. Herkül'e düğün yaptım diyor, oraya bir ton para gitti diyor. Ha. Ya var tabi biliyorum da ne diyeyim adama koskoca... Abim bir saniye, 1 liram var mı? Yanlış anlama, satıcı değilim bak. Yolcuyum burada, ülkede kaldım çıkamıyorum abim. Karnımızı doyuralım abim, 1 liram yok mu ben abi? Ya hanım senin şu annenin bilezikleri falan. Tamam seninkileri bozdurduk, sıra ona geldi. Tamam sus alacağım. Dur bir ülkeyi bir toplayalım ya. Ya tamam. Tamam istemedim. Sus tamam sus.
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel.
İşte oldu. Mükemmel iki kanat ve işte kalkıyoruz. Ay.
Müslüm Baba. Ceylan'ım hoş geldin. Yemekte ne var? Nedir bakkal ya? Bana sübyancı mı? Ya kızım sen niye el aleme Leon benim kocam diyorsun ya? Allah'ım sen beni mahkemelik mi edeceksin? Ben suikastçıyım. Aranıyorum zaten ben, Allah'ım sen hasta mısın?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz ya. Ne yaptın ya, ne yaptın ya?
Oğlum.
Büyüdü, büyüdü.
Vallahi bu nedir ya?
Ya vallahi doyuramıyoruz ya. 5 yaşına geldi, daha iyi büyüyor.
Ya vallahi hiç zahmet etme bak. Bak bir tanesini aha aldık. Bak, ikimiz yeriz bak çocuklar. Heh, tamam. Tamam vallahi başka baklava getirin bak. Tamam biz ikimiz yeriz ya bak tamam. Al bakayım oğlum. Hadi bakalım tamam yeriz biz. Tamam tamam. Ablan da burada bak. Hatırladın mı Necla ablanı? Nasıl hatırlamadım bak, dayının iç güveysinin, biraderinin, kız kardeşinin, torununun üçüncü kürtajdan sağ kurtulan kız.
Oğlum boyacılar gelecek, anneni yalnız bırakma.
Tamam baba.
Boya yapacaktık ama.
Boya.
Abla boya yapacak. Gel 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 terlikleri. Gel terlikle gel gel gel. Tamam baba ya, saat kaçta? Kaç? Kaç oldu saat?
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar. Denizleri köpük
Çiğdemler bakımsız söylen kızlara.
Sizin başarınızla sevinçli gururlanacağız. İşte yine bizim öğrencilerimiz diyeceğiz. Başarılarınız bizler için hiçbir zaman
Mezun öğrenciler adına 12 B sınıfından konuşmasını yapmak üzere.
Yavrum dinlesene! Sana diyor ya. Aa!
Hello guys, it is my balcony. It is great. It is orayı çek. It is comfortable. This is my dog. This is my community. La iyi oyun. 5-0 kazandın. Tebrikler.
Abi dedik ona sen dükkanı satma diye ama dinlemiyor ki, şimdi kaç yaşında adam laf da söylenmiyor. E sen de biliyorsun zaten, ters suçlu oluyorsun ondan sonra yani.
Hadi. Bu ne abi? Ulan oyna.
Evet, heyecan sürüyor ve biraz sonra büyük heyecanla yeniden birlikteyiz.
Dur! Dur!
Everybody wants your body, so let's jack.
Allah'ım yavaş lan, kaç tane oluyor? Aa, elimi vurdum. Efendim, efendim anne. Yemeyeceğim gözleme anne, yayına bölüyorsun. Aa, yeter anne, beni doğurma bir daha. Aa. <laughs> Gelen mesajları okuyorum. MC bardağın dibinde kurumuş kola. Aa yazmış. Sıradaki şarkıyı sevgilisi orospuya istemiş. Aa.
Anne hadi. Hayır istemiyorum anne, istemiyorum ya. Ya çakma o. Hayır istemiyorum, hayır. Abi denemeyeceğim.
Basıyoruz işte iki kez. Hızlı mı? Al işte olmuyor. Sen de bilmiyorsun lan. Sus. Mızmız. Otur lan şuraya. Otur. Mızmızlanma. Mızmızlanma, otur şuraya. Gelir misin lütfen?
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Ne oluyor lan? Baba! İçeri gir bak. Başım belaya sokma benim. Laf maf atarlar.
Helalimin adamın gittin çocuğuna oyuncak lazım. Sen de bütün gün dükkanda et döv, kıyma çek. Evet.
Ya.
Ancak sabahtan akşama kadar kıyma çek. Allah belanı versin lan bu ne?
Ne bağırıyorsun işte, çocuk babasının mesleğini öğrensin. Kasap olsun iyice. Oyna oğlum.
Ben falan çarşıya gidecek de işte ben de onlar hazırlanıyor. Anne! Kapı çalıyor. Ben nasıl bakayım anne ya? Telefondayım ben.
Kereviz özüne kim görmüş gözüne, adam yare küser mi?
<laughs> Herkes evi boşaltsın. Bayram temizliği vakti. Gidin arkadaşınızla oynayın. Hayır. Kızlar çıkıyor. Kızlar yardım edecek. Hayır. Hayır, kızlar kalıyor.
Bilirsin ne yaptığını. Bilirsin sen kardeşim. Ha, bilirsin. Tamam, konuşmayalım kardeşim. Bilirsin abi sen. Yok kardeşim. Yok. Sen gayet iyi biliyorsun.
Allah'ım ne yaptık biz? Ne yaptık biz? <laughs> Tamam mı? Hazır mısınız? Hadi çıkalım hadi. Ne? Niye üstümü değiştireceğim ya? Ya hazırım işte. Ya amcama gidip geleceğim şu. Her zaman gördüğüm adam. Ya hadi Allah aşkına söyle.
Allah kabul etsin. Al hanım. Al ciğeri.
Ay bana mı bu?
Ya bu kadın ne bakıyorsun? Kavur da yiyelim ciğeri Allah'ım ya.
Ha öyle tamam yapıyorum.
Bu erikli suyu. Yok Emine Hanım.
Günaydın Emine teyze. Hoş geldin.
Kars. Kars.
Pazar. Hadi oğlum eşyalarını topla hadi. Aman bu saçma sapan muhabbetlerle. Hadi kalk. Kardeşim bizim bir tane çay tabağı var, bir tane çay kaşığı var, 1,5 şeker attık, bir tane çay bardağı, içinde de çay var. Ne kadar? 3 lira şuradan geçiver. Geç geç.
İyi yolculuklar. Hanımefendi, ikramlarımızdan çay, kahve neler alırsınız acaba? Kahve peki beyefendisi?
Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aletin için 5 tane var hiç çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi.
Beyler, manda yuva yapmış söğütün dalına. Yavrusunu sinek kapmış, gördün mü?
Vallahi iyiymiş bu. Neyse ya, kasada alarmı söktür. Ne yapayım yani, WhatsApp grubundan cevap yazmıyorlar. Keyfimden beklemiyorum ben de, tamam mı? Gel gel. Oo bu ne abi, sap dolu her tarafı. Bir geçelim şöyle. Ha geldin mi? Alo. Ha kimler var? Vallahi olan var, olmayan var. Olmayan taraftayız. Ver kartı ver. Tamam, ben bunun borcunu kapatacağım. Bir daha da kullanmayacaksın. Demek ki kullanmayı beceremiyorsun. Biz sana para gönderdik mi gönder. O zaman defol git, onu kimle yediysen ona git. Babam öder sanıyorum. Bok öder senin baban, tamam mı? Şerefsiz herif. Besledim büyüttüm yeter buraya.
Turn the page. Evet arkadaşlar, arka taraftan bir istek var. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş olduğunda kaldıramıyorum kolları. Teşekkürler. On road again. There I am.
Up on stage. Bu ne amına koyayım ya? Then here I go.
Azar sen niye işe gitmedin bugün? Çoban arıyor. Gelmedi sürünün başına diyor. Tabii bütün gece arkadaşlar ona hav buna hav. Ne gecen belli ne gündüzün belli. Yatmayı bilmiyorsun kalkmayı.
Hadi sofra hazır hadi.
Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba. Şefika! Anne! Şefika!
Oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim.
Aşkım Latin dansı kursuna yazılalım beraber. Hayatta yazılmam Latin dansı falan. Hayır. Tamam gel ama otur izle o zaman. <laughs> Evet hayatım çok güzel. Yalnız hocam o bacağı daha ben ellememiştim ha. Açılışı siz yaptınız. Hayırlısı olsun. <laughs> Sağ olun.
Yaşlılık çok zor oğlum. Belim tutmuyor. Gözüm görmüyor. Allah'a dua ediyorum. Ölem artık kurtulayım diye. Hadi. Hadi herkes yatağına hadi bakalım. Ben bırakıyorum böyle. Heh, siz serersiniz tamam. Hadi hayırlı geceler, hayırlı uykular.
Evet bu tarafta deniz manzaramız var. Depozitoyu da hiç sorun etmeyin. 3 taksitte ödersiniz. Kapıdaki kurşun izini boş ver, bir şey olmaz.
Ulan sen var ya.
İlk kirayı İngiliz sterlini istiyorlar.
Vallahi mı?
Tamam 4 kişi de alın, 200-200 verirsiniz. Hadi hayırlı olsun bana.
Neriman için sıkıcı bir gün.
Bir kurabiye her şeyi değiştirecek. 3 tane yumurtanın ha. Beyaz, sadece beyaz. Ha.
Ne kadar bu ayakkabı?
150 lira.
Oğlum 150 çokmuş bak, tamam baban sorarsa 50'yi aldık ama. Bak aynısı 50 liraya.
Nasıl aynı ya?
Ya aynı yerde üretilmiyor mu bunlar?
Aynı yerde beyefendi.
Aynıymış bak.
Ya ama baba.
Ya bunu alırsın ya başka yok. Ben sabahtan beri seninle uğraşamam ya.
Ekstra soğan halkası ister misiniz? Tamam tamam. Tuvaletin şifresi.
Tuvaletin şifresi fişin altında yazan kodda.
Evet sipariş vermek isteyen var mı bu taraf? Ya aidatı verirsin. Arabayı değiştirmişsin de dizel mi bu? Kaça aldın? Bütün apartman çöp kokuyor. Eve kim giriyor kim çıkıyor belli değil. Ev sahibinizi ararım. Aidatı 12 taksit yapayım da öyle ödeyeyim var oğlum, bu ne? Bu kadar herif bir de öğrenci olacak. Puh.
Kalemi de alabilir miyim? Kalem.
Ne yaptın, o senin baban.
Merdivana. Babam mı?
Ah merdivana.
Affet beni baba.
Sen benim bıçaklanmamı bekliyorsun değil mi? Allah belanızı versin. Nasıl olmuş oğlum? Güzel değil mi? Bütün gün evden çıkmadım oğlum. Senin için yaptım. Güzel de ha? Belki biraz tuzlu ama güzel de.
Oo çok güzel anne.
Ha, güzel mi? Bir tabak daha koyayım, bekle geliyorum.
Ya sen ne yalancısın? Ben sana hayatımı...
Suçlu beni niçin?
Bırak Allah aşkına. Baba geçen yıl annemi otele götürmüştün, onu hatırlat bana.
Bırak, ne bırakacağım ben?
Anne bak sakin ol. Sana araba alacaktı, oradan vur babama.
Hani araba alacaktı, o ne oldu?
Ben seni geçen sene otele götürmedim.
Orada
Aa, nasıl yapayım abi? 3 numara. Tamam ben 5'te gireyim o zaman abi. Uzun kalırsa tekrar kısaltırız.
Abi çay ver çay abi.
Bu ne ya? Bana
1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. Anne! Anne!
Muz.
Ne? Sen neredesin sen? Sen eşek herif. Senin için, senin için bu dünyanın ipini çekerim. Beyefendiye teşekkür ediyorum ama kararım olumsuz.
Hocam sağ olsun. Ben de kendisine çok teşekkür ederim. Ben tribünden Mevlide Hanım'a talibim. Evet.
Senin için. Eline sağlık Fikriye teyze. Afiyet olsun. Kütahya'ya gelirseniz eğer gözleme ve tosunun böreğini mutlaka denemeniz lazım. Heh, gelsinler yesinler. Kestik. Aşıkın çok yağlı, ben yiyemem bunları. Kızım niye yaptırdın bu kadar şey, yemeyeceksen o zaman atılmaz. Yiyeceğim bunları.
Şşş, kimle mesajlaşıyorsun lan?
Kimse değil abi.
<laughs> Arkadaşlar var mı? Sen 3.30'da neredeydin?
Abi beraberdik ya.
Ben neydin ama kafa başka yerdeydi. Kim o çocuk?
Hangi çocuk abi?
Hatırlatırız. Anne kettle'a su koysana.
Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Yok sen de bir kenara artık at gitsin beni. Her gelen yakıp da kavurdu beni. Savur küllerimi yov yak gitsin beni. Vur gitsin beni. Aa, aa, aa. Kız babası olmak zor. Sen besleyip büyütüyorsun. Elin oğlu alıp gidiyor.
Ya baba ne olacak?
Lan oğlum evi biz döşedik zaten. Konvoya bağlanacak. Bebe gönlünü onlar alıversin. Yeter artık ya.
Boyumun kısa olacağını babamın o cümlesiyle anladım.
Kızların bile boyu benden uzun baba. Oğlum kızlar hızlı uzar sonra dururlar.
Yolum düşer meyhaneler üstüne.
Ne kadar gelmiş? 154 lira elektrik faturası. Kapat şunu. Kapat.
Baba çok sıkıldım.
Ya saat 8 olmuş zaten. Hadi yatın artık.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Canım benim çok sağ ol. Kutlu olsun öğretmenim. Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz ki. Hayatımda hiç almadığım şeyler. Babakanın öte... Yavrum yeter artık, sus artık ya. Ya vallahi bıktırdınız canımdan.
Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman, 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 eman.
Baba doktora söyle iğne yazmasın.
Oo, korkma oğlum, iğne yazarsa şurup isteriz ya.
Bir antibiyotik başlayalım. 10 tane iğne yazıyorum ben.
Tamam doktor bey, ben bunları alırım hemen. Bugün başlıyoruz değil mi tedaviye?
Baba şurup.
E sen de kendine iyi bak, hasta olma değil mi doktor bey yani? Hadi bakalım yürü. Ben duşa giriyorum.
Oğlum bak, kardeşin okula başladı.
Okumak istiyorum baba.
Korkma abin 5 dakikaya çıkar. Değil mi oğlum? Bak geçen duş annenin 3 bileziği gitti oğlum.
Bak şeyler altın kaldı.
Acı bize. Acı. Laptopu bırakayım madem.
Hazarı olan açar gözü, havdan başka yoktur sözü. Sıçmaya doğru sürer izi. Bu saatte uyanacak. Bok mu vardı?
Hadi bakalım alın bunları da, bu senin, bu da kardeşin.
Teşekkürler babaanne. Sağ ol babaanne.
Heh, hadi yine gelin.
Güle güle. Hadi hoşça kal.
Herkes çıktı mı? Gittiler gittiler. Heh, sen ilk torunsun, bunu da al. Al bunu da.
Eyvallah canım babaanne.
Kardeşine bir şey dersen bir daha vermem bak. Nuriye'nin kızı kocaya kaçmış, Şefika'nın eşi arabayı değiştirmiş ama para nereden geliyor? Münevver kesin sorar bunu, altını çizin.
Anne ne yapıyorsun?
Yarın günüm var, dedikodu ezberliyorum ben, kafamı karıştırma.
Tövbe yarabbim. Meyve soyup getireyim mi anne, yer misin?
Ha sağ ol oğlum, istemem. 2013 çıkmış dedikodular, notlarımı gördün mü? Ben bulamadım.
Aykut bak bunu giyiyor mu, vereyim bunu da.
Olur olur bak bunları da giymiyorum, ver bunları da.
Hayır anne ben giyiyorum bunu ya. Tamam bunu giymiyorsun değil mi? Ha, bir gün giyerim dursun bu, hayır ya. Ha, bu neymiş? Hayır o hiç olmaz. O kızıma sofra bezi ya. Ha, ama şal diye ben böyle giyiyorum bunu. Hadi oğlum bir kaşık daha iç çorbadan.
Nasıl oldun oğlum?
Daha iyiyim baba. Ateş hiç düşmemiş. İçmezsen nasıl iyileşecek? Aç şu ağzını aç.
Boğazımdan geçmiyor anne. Lan zot direkt Tarzan gibi geziyorsun sokakta. İt gibi sürtmeyi biliyorum. Bitir o çorbayı da. Kimin lan bu sigara paketi? Ne oluyor oğlum?
<laughs> Arkadaşım paketi baba. Ver dedim, bende dursun. Benim babam inanmaz sigara içtiğime.
Ben senin sandım oğlum.
Buna ihtimal verdim deme baba. <laughs>
Eşek herif ya, bizim oğlan sizin vazoyu kırdı, kusura bakmayın. Olsun, sen misafirsin. Misafir burada. Sağ olun, Allah razı olsun. Sana verecek bir cevabım var ama veremem. Bak yemin ederim ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Vazo kırıldı dediklerinde mutfaktan koşup geldim. Bana vazo kırıldı dediler. Yazıklar olsun lan sana, sana verdiğim emeklere yazık Allah cezanı.
Yazıklar olsun, ben senin için neler yaptım biliyorsun değil mi?
Anlaşamıyorsanız boşanın ya, bu ne böyle?
Yarışma lan sen, sana ne oluyor? Canım tuzlu alabilir miyim? Heh, buyur canım. Aykut! Efendim baba.
Yaklaş biraz. Sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım.
Nedir baba?
Bir daha geç kalırsan ağzına sıçarım.
Ne zaman öyle bir şey? Beyler başka kafeye geçelim mi ya? Şimdi eski kız vardı benim. Ayıp olmasın hadi.
Ben alacaktım. Şöyle geçelim de anlatayım.
Hanımefendi kaç kişiyiz?
2 kişiyi 8 erkek arkadaş daha gelecek.
Ben sizi bahçeye alayım.
Tamam, arayayım ben de 4'ü gelmesin, burada oturalım.
En tatlı sabahlar Hazar Bey ile başlar. Hazar Bey, Dikonik. Bunlar hepsi birbirine girdi bu saatte.
Bak biz yokken ne olursa olsun kimseye açma bu kapıyı. Merak etme baba, açmam.
Hani açmayacaktın? Açma demedim mi?
Anne telefon ötüp duruyor. 7 tane mesaj ver. Remziye yengeden hepsi.
Kandil ya, ondan gönderiyordur o.
Yine geldi Remziye yengeden.
Kandil mesajı 30 sayfadır o. Parça parça okuyunca anlam bütünlüğü olmuyor. Ben hepsini bir okuyorum. O yüzden beklesin o.
Bak yine geldi. Mesnevi mi yolluyor bu ne?
Allah'ım anne halı saha ayakkabılarım nerede?
Ha, buldum buldum. Ay leş gibi al şunları ya. Yok sıktı anne bu 38 var mı bunun? Onun 38'i, 38'inin siyahı var. Yok gri olması lazım, siyah olmaz. O zaman sen 5 dakika bekle, ben kilere bakıp geleyim.
Dede ne yapıyorsun? Ha ne yapayım oğlum valla. Hac burası çıkmadı gene. Ona moralim bozuk. Üzülme ya, çıkar bir gün de. Fırına ne yapıyorsun sen?
Ha fırın mı? Onun kapağı gevşemiş de kilit taktım ben de. Açılmaz.
Benim zevklerim farklıdır, anlayamazsın. Aydınlat beni.
İyi ortada bok götürüyor.
Ha buralar temizlenecek.
Hayatta elimi sürmem buraya.
Ne oldu kızım? Okusaydın anlaşmayı, orada yazıyor. Şunu unutmayın çocuklar. Çözemediğiniz bir soru ya da bir şey danışmak için istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Ben öğretmenlikten öte sizin bir arkadaşınızım. Hocam şu soruya bakar mısınız? Ne oğlum bir dur bir 5 dakika çek. Allah'ım ver, sınavda fulleyeceğim mi bunu çözersek? Ver çözelim. Bak babamlar orada, oraya git.
Bak bak amcanlara git, amcanlarla oyna. Oğlum sen niye alay çekmiyorsun?
Artı 18'miş alay almıyorlar. Hanım bu ev niye ısınmıyor ya?
Bunlar ne? Ha petekleri astım da çamaşırlar çabuk kurusun diye.
İyi de biz donuyoruz. Anne neden bu ıslak çamaşırı laptopun altına koydun ya?
Laptopun çok ısınıyor ya oğlum, altına koydum kurusun diye ben de. Evet sevgili izleyenler, bugün bir düğünümüz var.
Yüzüklerimizi aldık inşallah kısmetse.
Ben bugün özel bir şarkı söylemek istiyorum.
İstersen bana ukala bukala de, el üstünde.
Esra Hanım şarkı söylemeyecek biri varsa ona talip olayım ben. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak değil.
Günaydın sevgili arkadaşlar. Yeni yılınızı kutluyorum. Umarım sevdiklerinizle beraber inşallah ediyor.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşta aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan siperi.
Allah hepinizin aşkı karıştı. Ondan inşallah sevdik. Sen sus bir kafamı karıştırıyor.